Merhaba, yazın ilk yarısını geride bıraktık. Yine her zaman olduğu gibi hafta sonu bu karmaşık günlerde yolunuza ışık tutmaya çalışacağım. Bu hafta tek videoda hem içeride hem dışarıda, uluslararası piyasalarda ve emtia piyasasında neler oldu onları sizin için toparlamaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Biliyorsunuz dünyanın her tarafında kuvvetli bir enflasyon, daha doğrusu stagflasyon dalgası var. Biz de bunlardan en fenasının içindeyiz maalesef. Evet, bu kanalda biliyorsunuz 2 yıla yakın bir zaman önce yapılan para politikası hatalarının ve ekonomik kararlardaki pandemi sonrası çabuk toparlanma çabasının sonucunun çok kötü olacağını, bunun bir enflasyonist, daha doğrusu stagflatif yani enflasyonla beraber durgunluk dalgası getireceğini hep anlattım, durdum ve kademe kademe bunun gelişini bu kanalda beraber takip ettik. Evet, şimdi Amerikan enflasyonu geldi bu hafta çok sert, ona biraz sonra değineceğiz ama önce iç piyasada neler oluyor? Biz ne yapıyoruz? Ekonomide ne kadar başarılıyız? Onları bir kez daha bir göz atalım. Evet, gerçekten son 6,5 aydır özellikle bu yılın ilk yarısında hiçbir hamle yapmayarak ve daha doğrusu sadece KKM üzerine geliştirilmiş ekonomik programı eleştirip duruyoruz. Çünkü ortada hiçbir hamle yok ve sadece içerideki dövizi TL'ye çevirtmeye yönelik baskılı hamleler, baskı dolu hamleler, önce iyi niyetli, daha sonra yavaş yavaş baskıya dönen hamlelerle bir ekonomik model denemesi yapıyoruz. Tekrar tekrar bu kanalda her hafta söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Bizim içerideki bütün dövizleri de çevirseniz bu model patlamaya mahkum. Çünkü ülke modeli itibarıyla ihracat yapabilmek için ithalat yapıyor ve dış borcu olduğu için o ihracata ihtiyacı var. O ihracatı yapamadığı sürece ve ihracatın da ithalata bağımlılığı devam ettiği sürece dövize ihtiyacımız olmaya devam edecek. İçerideki dövizleri şu anda bu amaçla kullandığımızı görüyoruz adım adım. Bir noktada içerideki bütün dövizi de TL'ye çevirseniz ekonomik model kendi kendini imha etmeye kurulmuş şekilde ilerliyor. Sadece günü kurtarmaya. Dolayısıyla bir an önce aklı başa alıp bir toparlanma eylemine girmemiz gerekiyor. Bu doğrultuda hiçbir hamle görmediğimiz için hala bu eleştirileri yapmaya devam ediyoruz maalesef. Lafı çok uzatmayacağım. Bu hafta CDS'ler tarihte 3. kez Türkiye'nin CDS'leri, 5 yıllık CDS'leri, yani Türkiye'nin risk primlerini takip eden sigorta kağıtları uluslararası piyasalarda 900'ün üzerine gitti. Yani şu anda Fed'in faizlerinin de %3'lerde olduğunu varsaydığınız zaman yaklaşık %12'lere yükselen bir maliyetle para bulabiliyoruz. O da bulabilirsek. Onun daha da üzerlerine doğru çıktığını duyuyoruz, görüyoruz piyasalardan. O açıdan Türkiye'nin döviz bulabilmesi için, en azından özel sektörün döviz bulabilmesi için işler çok daha zor bir döneme girdi. Az önce söylediğim gibi Türkiye'nin dövize ihtiyacı var. O dövizin de maliyeti gitgide yükseliyor ve yaptığımız hatalardan ve güvensizlikten dolayı tüm piyasalarda zaten yükselen faizler bizde daha dramatik şekilde yükselmeye mahkum bırakılıyor. Bu hatalı politika devam ettirildiği sürece de maalesef Bu doğrultuda gidecek gibi gözüküyor. Biz fazla lafı uzatmadan önce Türkiye grafiklerine bakalım, sonra uluslararası piyasaları değerlendiririz. Dolar TL trend takip seviyemiz 17. 17 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak trendimiz yukarı. Bir süredir takip etmeye başladığımız şu trend yükseliş bandı 18,5 yukarıda, aşağıda 16.50 bölgesi. Bu bandın içerisinde hareket devam ediyor. 17 aşağısında kapanış gelmediği sürece kısa vadede 18.50 testi gelecek gibi duruyor. Özellikle birkaç haftadır anlatıyorum. Şu KKM dönüşleri, Temmuz ağırlıkları, Ağustos ortasına kadar ağırlıklar geçtikten sonra o dönemi iyi atlatmaya çalışıyorlar. Yalnız kulağımıza gelen, çünkü resmi rakamları takip edemiyoruz bu doğrultuda, KKM'lerin bir kısmının dönmemeye başladığı ile ilgili. Yani KKM'den dönenlerin tekrar KKM'ye dönmesi ana politika, şu andaki modelin parçası. Eğer onun bir kısmı dönmüyorsa bunlar dövize geçme riski taşıyor. Sistemik riski arttırıcı ve sertleştirici hamleler yaratabilir. Özellikle polisiye yöntemlere teşvik edebilir önümüzdeki dönemde. Çok dikkatli onu takip edeceğiz. Dolar TL'deki ikinci grafiğimiz biliyorsunuz uzun zamandır takip ettiğim Fibonacci kanalları. Burada 16.80 haftalık üzerinde kapanışların devamı geldiği sürece 21.40 ve 31 orta vadeli bantlarımız. Kişisel görüşüm hala o 21'deki bölgeye doğru, 21.40'daki bölgeye doğru bir deneme. Hatta bu üçüncü grafikteki Fibo rezistanslarına baktığımız zaman buradaki 23 bölgesine doğru bir hareketi olası görüyorum yakın zamanda bir sakinleştirme öncesi. Şu KKM'leri atlattıktan sonra muhtemelen en geç sonbaharda oralara doğru bir atak gelip belki bir son bir sakinleme hamlesi ve daha sonra muhtemeldir ki 30'lu rakamlara doğru, çünkü bakın para arzını azaltmadığınız sürece dolarda maalesef görüntü gitgide ivmelenme artacak ve sonu hiç de hoş olmayan bir yola doğru hızlanıyoruz. Maalesef her hafta bunu üstüne basa basa söylüyorum çünkü önlem alınmadıkça daha kötüye doğru gidiyor. Şu anda turizmden gelen dövizlerle günü kurtarma çabası gözlüyoruz. Gram altın çok soruluyor. Gram altını biliyorsunuz her hafta burada inceliyoruz. Gram altın 977 trend takip seviyemiz biraz aşağısında seyrediyor ama TL bacağından avantajlı. Ons bacağından biraz darbe yedi. Ons bacağının da uzun süreli aşağıda kalma ihtimali yok. Dünyada da birazdan değineceğim. Zaten bu döngünün böyle devam etme ihtimali yok. O açıdan 977 üzerindeki kapanışlar 1110 ve 1190 bölgesine doğru hareketleri getirecek. Orayı takip edelim eğer kısa vadeli bakıyorsanız. Uzun vadeli ise zaten gram altın portföy sepetinizin bir miktarı olmasında hiçbir sakınca yok. Ben kişisel olarak öyle tutuyorum. Gram gümüşte 10.67 lira trend takip seviyemiz üzerinde kapanışlar gelirse gümüşte de bir hareketlenme başlayabilir. Ons gümüşte geçen hafta ciddi darbe yedi uluslararası piyasalardan. O açıdan biraz gevşeme oldu ama TL bacağı onu da kurtarmaya devam ediyor şimdilik. Bu noktada oraları da takip edeceğiz tekrar ama 10.67 üzerinde kapanışlar 16, daha sonra da orta vadeli, uzun vadeli 23'e doğru hareketleri getirecek. Çünkü dünyanın da gittiği yönde bu doğrultuda baskıda devam etme pek şansı yok. Birazdan grafiklerle anlatacağım. Borsa BİST 100'e bir bakalım. BİST 100 geçen haftada üzerinde durduğum rakam 2444'tü. Biliyorsunuz bu hafta sadece 2 gün açıktık. Zaten 2 günde satışlarla sert yedik o darbeleri. 2444 aşağısında kapattığı sürece Maalesef borsanın baskısı devam ediyor. 2360 önemli seviyeydi. Oraya bir değmiş, toplamıştık. 2360 aşağısındaki kapanışlar 2255'lere 2260'a doğru bir 100 puanlık aşağı marj yaratıyor. Dikkatli olalım. 2360 aşağısına kaymadığı sürece şimdilik buranın tutma ihtimali var ama 2444 üzerinde günlük kapanış gelmediği sürece trend hala aşağı yönlü şu anda. BİST 30 BIST 100'den daha kötü. Orada 2608 trend takip seviyemiz. Orada da Fibo destek bölgelerinden tepkiler geldi ama 2608 üzeri kapanışlar gelmeden orada da baskının hatta biraz daha fazla BIST 100'e göre devam etmesini bekleyebiliriz. Dikkatli takip edeceğiz. BİST 100 dolar bazında çok negatif kapattı. Yani borsa hala yukarıda gibi duruyor birçok ürüne göre dünyada ama TL bazında bakıyoruz. Nominal bakmamak lazım. Dolar bazında baktığınız zaman 132 çok kritik yatay desteği. Yıllardır tutan bir destek. Onun aşağısında bir kapanış gelirse işler daha da sarpa sarabilir. Oralara yaklaştık. 136'lara geldik. 140 aşağısında olduğumuz sürece, 140'ın üzerine atmadığımız sürece bu bölgedeki risklerin artarak devam ettiğini söyleyeyim. Dolar bazında BİST 100 grafiğinde. Uluslararası piyasalara şöyle bir bakacağız. Uluslararası piyasalarda geçen hafta ne oldu? Biliyorsunuz hafta başında satışlar geldi. Berbat bir enflasyon. Hatta kısa bir video çektim. Amerikan enflasyonu ne kadar önemli diye. Gerçekten çok kötü bir enflasyon rakamı geldi. Powell'ın önlemlerinin uzun vadede belki bazı etkiler yapacağını ama kısa vadede enflasyonun önünü kesmesinin çok zor olduğunu anlatmıştık. Şimdi o belki de son sert yüksek enflasyon rakamı geldi %9.1 ile. Enflasyon sakinlemeyecek. Orta ve uzun vadede hiçbir şekilde bu formüllerle maalesef durduramayacaklar. Ama geçici boyun kafasını aşağı eğmeler gelebilir. Onun birazdan değineceğim. NASDAQ bu doğrultuda önce satışlar geldi. Daha sonra bir şekilde müdahale ettiler ki ben bunların hep müdahale olduğunu düşünüyorum. Yani Plunge Protection Team dediğimiz piyasaya o kadar kötü bir enflasyondan sonra NASDAQ 500 puana yakın satış yedi o sırada vadelileri. Dolayısıyla bir piyasaya müdahaleyle o müdahalenin gazıyla 2 gün boyunca piyasayı tutmaya çalıştılar. Muhtemelen devam eden bir müdahale oldu. Gelecek hafta bazı Netflix ve Tesla'nın bilançoları var. O açıdan onlara gelene kadar bir miktar piyasayı tutmayı başardılar. Ama risk enstrümanlarının bu kadar pozitif kalması ay sonundaki FED toplantısında faizlerin artacağı, 1 mi artacak, 0.75 mi artacak tartışmalarını gündeme getiriyor. Bakın 0.75 1 hiçbir şey fark etmez. Nette hala negatif reel faiz devam ediyor. Alınan önlemler kalıcı olamaz. Geçici önlemler almaya devam ediyorlar ve para arzını tam olarak da kısmaya devam etmiyorlar. Öte yandan para arzı sadece Fed'in de elinde değil, mali politikanın da özellikle eyalet bazında devam ettiğini görüyoruz Amerika'da. Kaliforniya'da enflasyon yardım çekleri dağıtılması konuşuluyor. Ya bu gibi paraların dağıtılmaya devam ettiği sürece enflasyonun aslında önünü kesme ihtimalleri yok. Diğer yandan zaten arza dayalı bir sorun da aynı anda devam ettiği için dünyada, yani şu anda sanki arz sorunu çözülmüş gibi süratle fiyatları bastırıyorlar. Arza dayalı sorunların da devam edeceğini, çünkü geçen birkaç hafta önce hatırlarsanız Fed Başkanı Powell'a kongrede bir kongre üyesi, yani siz ülkeyi resesyona soktuğunuz zaman gıda fiyatlarını aşağı indirebilecek misiniz? Hayır dedi. Petrol fiyatlarına etki yapabiliyor musunuz? Hayır dedi. Ki gerçeği de bu. Aslında psikolojik olarak etki yaratmaya çalışıyor ama onun da bir sınırı var. Hep anlatmaya çalışıyorum.
O da neden? Bakın şu grafiğe şöyle bir göz attığınız zaman bu grafik 5 yıllık Amerikan tahvilinin ortalama faizinin Amerikan borcuyla çarpılmış hali. Happy Hawaiian diye çok popüler bir Twitter hesabından yapılmış bir çalışma bu. Çalışması, incelemeyi yaptım. Ben de çok rasyonel, mantıklı buldum. Neden? Çünkü ortalama tahvil faizini toplam borçla çarpmış ve bu eğriye her gelişinde, yukarıdaki eğriye dikkat ederseniz, Amerika resesyona girip daha sonra da parasal sıkılaştırmadan vazgeçmek zorunda kalmış. Şimdi o eğriye değmiş durumdayız. Yani burada artık vazgeçmek zorunda ya da sistemi tamamen patlatacak. Neden mi? Bakın faizler bu haliyle şu anki ortalama faizleri topladığınız zaman yaklaşık 1,5 trilyon dolarlık yıllık ödeme çıkıyor Amerika'ya. Bakın Amerika'nın ekonomisinin 3 trilyon dolarlık yıllık vergi geliri var. Bakın bu gelirin %50'sini faize ödemek zorunda kalacak sadece şu haliyle. Dolayısıyla sistemik bir patlamaya doğru gidecek, biraz daha ittirmek zorunda kalırsa. Tarihte 5 kere mükemmel çalışmış bu direnç. 1989'dan 2019'a kadar bütün buraya değişlerinden sonra işler tekrar parasal genişlemeye doğru evrilmiş. O açıdan çok kritik bir yerdeyiz. Bunun üstünde artık bu doların aşırı sistemi patlatmasına doğru bir eğilim olabilir. Bakın 2 yıllık tahvillerin 10 yıllıklara oran faiz farkı normalde 2 yıllığı çok daha az, 10 yıllıkların çok daha yüksek getirmesi lazım. O da tarihi negatiflerde, bu ikinci grafikte de bunu görüyoruz. Ciddi sıkıntılar var. Bunları neden anlatıyoruz? Sistemi bu şekilde devam ettirme ihtimalleri yok. Yani Powell aslında blöf yapıyor ve ittirebildiği kadar ittirmeye çalışıyor. Evet, faizleri arttıracak. Arttırdığı anda da sistemi patlatacak. Bu sefer de global inanılmaz büyük bir deflasyonu ve depresyonu daha doğrusu başlatmış olacak. Dolayısıyla o depresif ortam zaten Amerikan sistemini komple tamamen kağıt ve borç üstüne kurulmuş bütün sistemi dünyanın her tarafında daha da patlatacak. Hatta dikkat ederseniz bu politika kendi müttefiklerine daha çok zarar veriyor. Dolar yen olsun, euro dolar olsun. Onlara daha büyük, o ekonomilere daha büyük zarar veriyor. Asıl hedeflediği Çin ekonomisi veya Rus ekonomisine görece daha az zarar veriyor. Dolayısıyla ortada hedeflerinin çok dışına çıkmış bir Fed var. Bir karar noktası çok yaklaştı. O açıdan bu noktada muhtemelen bu karardan sonra evet resesyona soktuk Amerika'yı, bundan sonra belki hız keseriz diyebilir ve sistemi geçici bir sakinleşmeye doğru götürebilir. Çok dikkatli takip edeceğiz çünkü yaptığı politika, Fed'in politikası, hep söylüyorum, kalıcı olarak sorunu çözemez. Çünkü elinde olmayan faktörler de var global olarak. Ancak ve ancak burada ısrar ederse, bakın Paul Volcker örneğini hep veriyordum ama o zaman 1980'ler 70'lerin sonundaki Amerikan Merkez Bankası Fed'i başkanı sert şekilde faizleri yukarı çekip enflasyonu aşağı indirmişti. Ama o zaman Amerika'nın borç bölü gayri safi milli hasılası %30'lardaydı. Şimdi %110'ların üzerinde. Dolayısıyla Sistemik bir patlamaya doğru götürecek hiçbir tarafta ödenemeyen borçlar. Bu anlattıklarım tabii bugünün hemen mevzu olmayabilir ama adım adım bunu izleyeceğiz. Yani stagflatif dönemde dalga dalga inişler çıkışlar göreceğiz ama enflasyonun kalıcı olarak düşeceğini görmeyeceğiz. Kafasını dönem dönem bu deflatif anlarla birkaç aylık belki kafa indirmeler, daha sonra tekrar parasal genişlemelerle hızlanmalar görmeye devam edeceğiz. Kaçınılmaz sonu sistem patlayana, büyük resete, sistemi tamamen patlatıp yeni bir para birimine geçene kadar burada birkaç dalga hareket göreceğiz. Bu anlattığım birkaç yıllık bir operasyonun ilk 6 ayını geçiriyoruz aslında şu anda. Bunları anlatırken sistemde sürekli ama hocam Amerika'daki şirketler iyi kar ediyor deniyordu. Geçen hafta gelen Pepsi bilançosu, ünlü konserve şirketi Conagra'nın bilançosu, Delta Hava Yolları'nın için bilançolarına baktığımız zaman kar getirsin veya getirmesin kar marjının çok düştüğünü, yani operasyonel giderlerin enflasyona yani yenildiğini görüyoruz her açıdan. Aynı şekilde teknoloji şirketlerinin bu hafta Netflix ve Tesla'nın bilançoları var. Grafiklerine onlara bir bakalım. Önce Netflix'in bilançosuna bir bakalım. Bakın 700 dolardan 160 dolarlara kadar düşmüş. Yani %75'in üstünde %76 düşmüş bir hisse sert şekilde, biliyorsunuz Netflix neredeyse çoğu insanın, çoğumuzun evinde var. Biliyorsunuz ciddi sıkıntılar yaşıyor finansal olarak. Çünkü yanlış hamlelerle, ama asıl sistemik olarak fazla primlenmesi ve parasal genişlemeden prim almıştı. Şimdi çok iyi niyetli fiyatlama. Şimdi de kötümser bir fiyatlamaya doğru hızla savruldu. Kısa vadede ne olur? Bilanço çok önemli. 180 dolar trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece teknik olarak buradan bir tepki verme ihtimali var. Ama bakın bilanço gibi önemli kararlarda çok sert iki taraflı hareketler olabilir. Onun için oraları profesyonelleri trade edenleriniz varsa hem put hem call opsiyonlarla kendini hedgeleyerek oradan bir tanesine doğru sert patlamalarda güzel kazanç sağlayabilir. Bu stratejileri önümüzdeki eğitimde anlatıyorum. Devrim Akyıl Akademi'den eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Bütün piyasayı kapsayan, bütün bakış açınızı değiştirmeye çalıştığım eğitimler. Burada sadece 3 tane çizgi çizmeye çalışmıyoruz. Kazanana dönüştürmeye çalışıyorum ben bu eğitimlerde sizi. Bilgi Üniversitesi'nden öğretim görevlisi arkadaşlarımla beraber. Devrim Akyıl Akademi'den önümüzdeki hafta başlayan eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Yüz yüze eğitimimizde de sınırlı kontenjanda çok az kişiyle her türlü sorunuzu ve önümüzdeki dönemde neler olabilir detaylı olarak aktarıyorum size ve piyasalara doğru bakış açısını vermeye çalışıyorum. Öte yandan bu hafta bir de Tesla bilançosu gelecek. Tesla biliyorsunuz piyasanın en büyük oyuncusunun, dünyanın en zengin adamının şirketi ve bütün varlık biliyorsunuz buradaki manipülasyonla, opsiyon manipülasyonuyla yapıldı. 721 dolar Tesla'da takip seviyemiz. O bilanço çok önemli. Son bir yukarı patlama yapıp oradan sonra mı yıkılacak Tesla yoksa direkt buradan mı çözülecek aşağı, onu takip edeceğiz. O açıdan oraya da dikkatli, temkinli yaklaşan ama 721 dolar trend takip seviyem. Ama orta vadeli grafiğinin ciddi anlamda bozulduğunu şüphem yok. Bir yukarı hareketten sonra mı yoksa direkt mi düşecek? Sadece onu tartışıyorum. O açıdan orayı da opsiyonlarla trade etmek çok daha önemli şu ortamda. Zararınızı sınırlı, karınızı maksime edebileceğiniz bir strateji. Kripto paralar biliyorsunuz risk enstrümanları haline geldiklerini hep tartışıyorduk, anlattık. 69 bin dolardan aşağı doğru bütün düşüş hareketi neredeyse yakaladık ve 19 bin dolar orta vadeli bir hedefimizdi. Oraya da gelmişti. Oradan tepkiler vermeye çalışıyor. Bir yatay bant içerisinde çok kritik bir yerdeyiz. Kısa vadede Bu hafta bir tweet attım Perşembe günü. Kripto varlıklardaki ve bütün risk enstrümanlarındaki NASDAQ ve hisse senedi gibi aşağı yönlü ayı pozisyonlarımın hepsini kapattığımı, karlı kapattığımı anlatmaya çalıştım. Bir süre yeni bir satış sinyali gelmediği sürece açmayı da düşünmüyorum ama tabii ki çok günden güne çok hızlı hareketler oluyor. Bitcoin 20 bin doların üzerinde kaldığı sürece günlük kapanışlar, ben bu kaydı yaparken 20.600'lerdeydi. 20 bin doların aşağısında günlük kapanışlar yapmadığı sürece teknik olarak aslında bir tepki verme potansiyeli içeriyor. Ama 21.400 kritik haftalık kapanışı, pazar gecesi kapanışını yaparsa üzerinde biraz daha tepkinin yükseliş potansiyelini içerdiğini göreceğiz. O açıdan Bitcoin bunu yapabilir mi yapamaz mı onu yakından takip edeceğiz. Ethereum da benzer. Orada da 1200 dolar, 1170 dolar haftalık ve günlükte takip ettiğimiz seviyeler. Oraların üzerinde bir kalıcılık, geçici bir tepkiyi getirebilir. Aşağısındaysa yine sancıların devam edeceğinin görüntüsü olacak. O açıdan yakın yerlere geldik. Tepki potansiyelleri var ama bir sonraki dalga aşağı gelirse bakın NASDAQ grafiğinde bir kez daha bakalım. 12.020 günlükte, 11.720 haftalıkta tam onların arasında bir yere sıkıştık. 12.000 seviyesinde geçen haftaki gibi eğer direkt satışla başlarsa sıkıntının devam etmesini bekleyebiliriz. 12.000 üzerinde atışlarda 12.700-800'e doğru bir potansiyel içeriyor tepki hareketi. Çok dikkatli olacağız. Yaz piyasası biraz sığ, hareketler düşünülenden volatil olabilir ama karamsarlık çökerse yine hafta başı önceki hafta olduğu gibi ve 12.000'lerin üzerine atıp da kalamazsa orada 11.000'in altında yeni diplere doğru da hareket potansiyelimiz var. Özellikle bilançolar belirleyici olacak. O açıdan risk enstrümanları biliyorsunuz Bitcoin ile NASDAQ bir süredir paralellik içeriyor. Zaten bu hafta da öyle takip ettik. S&P'de de 3917 trend takip seviyem haftalık bazda onun üzerine atarsa 4000'in üzerine doğru bir hareket potansiyeli içerecek. Ama 3917 aşağısında kaldığı sürece 3000'e doğru diplere doğru hareket potansiyelimiz de hala var. Son olarak emtia piyasasına şöyle bir göz atalım. Daha doğrusu önce değerli metallere. Değerli metaller şöyle bir kanı var ısrarla. Devrim, bütün piyasalar çökeceğini gördün, detayıyla anlattın, altın ve gümüşün neden çökeceğini anlatmadın bize gibi söylemler var. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Altın diğer para birimleri karşısında dramatik bir yıl geçirmiyor, hatta primli. Ancak ve ancak dolar karşısında ciddi bir sorun yaşıyor. Çünkü dolar her şeye karşı değerli. Zaten dolar karşısında bu yıl gayrimenkul dışında bazı ülkelerdeki gayrimenkuller o da kazandıran neredeyse hiçbir ürün yok. Belki bazı ikinci el arabalarda da o kazançlar oldu ama onlar geriye dönme hazırlığında, özellikle Amerika ikinci el piyasasında ciddi düşüşler başladı. O açıdan araba gibi yatırım olmayan yatırım araçlarını da dışarı atarsak likit enstrümanların hiçbir tanesinde aslında dolar bazında ciddi bir kazanç elde edilmedi. Zaten Powell'ın yapmaya çalıştığı da bu. Sistemi dolara, herkesi dolara doğru çevirmeye çalışıp en azından o dayakla geçici olarak en azından Biden'ın seçimi kazandıracak demeyelim de Biden'ın seçimi götürecek kadar bir durum yaratmaya çalışmak. Orada Amerika'da ayrıca iç karışıklıklar çok fazla, şu an iç politikada ciddi sorunlar var. Bu işler bir anda farklı evrelere doğru bir anda evrilebilir. Yani DXY'nin global dolar endeksinin aşırı güçlenmesinin bir anda aniden sonunu da getirebilir.
Çünkü kalıcı bir düzeltme hamlesi görmüyoruz. Tam tersine kısa bozayım, daha sonra tekrar parasal genişlemeye döneyim çabası görüyoruz. Bakın 1970'lerde Amerika Fed faizleri arttırırken tıpkı şimdiki gibi enflasyonun çok gerisinde kalıp arttırırken şu grafikte görüyorsunuz %5,5'lardan %16,5'lara 10 yıllıklar gitmiş o dönem boyunca. Aynı dönemde altın ons fiyatı dolar bazında 35 dolardan 800 dolarlara kadar hareket yapmıştı. O açıdan bana şu dönemde ki şu anki stagflatif dönem çok benzerlik gösteriyor. Yine gerideyiz ama inanılmaz manipülasyonla altın ve gümüş, biliyorsunuz hep anlatıyorum. Piyasada ekrandan 100 katı, 200 katı, gümüşte 500 katına varan fazla pozisyonlar açılıyor ekran fiyatında. Gerçek olmayan ürünler satılıyor ve o ekrandan fiyatlar düştüğü zaman siz de fiyatın düştüğünü varsayıyorsunuz. Evet, gram fiziki olarak düşmüyor mu? Niye fiziki alıyorsun diyorsunuz. Sistemin patlamasının çok yakınlaştı artık. Kendinizi korumaya doğru almanız için portföy sepetinizin %25'ini 30'u fiziki ürünlere ayırdığınız zaman kendinizi koruma şansınız daha fazla. Zaten onun dışındaki bölümünü de likit kalın diyorum sürekli. Hala bakın üstüne basa basa bunu yılın başından beri, hatta Aralık ayından beri anlatıyorum. Likit kalın, olabildiğince likit olun, fırsatları değerlendirin, kısa vadeli gir çıklar yapın. Değerli metallerde de her hafta burada seviyeler veriyorum. O seviyeleri lütfen dikkatli takip edin. Daire içine aldığımız sarı grafiklerde sarı içine aldığım seviyelerin aşağısında kaldığı sürece ekranda gördüğünüz fiyatların biraz daha baskı yeme ihtimali var. Üzerine atınca kısa vadeli ekranda da trade şansı, yukarı şansı var. Onun dışında ekranda manipülatif şekilde, fiktif şekilde baskının devam olasılığı mümkün. Ekrandaki işlem gerçek bir işlem değil ama bir süre daha takastan, hep söylüyorum 6,5 haftadır, 7 haftadır takastan altınları, gümüşleri, hatta platinleri çekiyorlar fiziki olarak. Bu döngü böyle devam ettiği sürece bir noktada sistemde tamamen takas boşalacak ve fiziki mal kalmadığı için eninde sonunda o büyük bir baskı yaratıp sistemi, fiyatı yukarı doğru hareketlendirecek. Ama şu anda bu oyunu sonuna kadar götürebildiği yere kadar oynamak istiyor. Ama bu oyun uzun süreli bir oyun olamaz. Kısa vadede ya sistemik büyük bir depresyona çok hızlı sokacak, ekran fiyatı daha da aşağıları görüp sonra da toplamaya başlayacak. Ya da buralardan çok yakın bir döngüden, az önce yayının içerisinde anlattığım grafiklerden gördüğünüz üzere yakın zamanda bu döngüden dönmek zorunda kalacak. Altın kısa vadede nereye bakıyoruz? 1780 haftalıkta 1750 dolar günlükte trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece şimdilik baskı devam ediyor. 1680'ler önemli bölgeler. Daha önce buralardan dönmüştü ama ekran fiyatının gerçekten benim için fazla bir ehemmiyeti kalmadı. Trade etmek için illa dönem dönem fırsat verirse diye bakıyoruz. Gümüş nitekim Cuma günü bir fırsat vermişti. Diplerden kısa vadeli bir al sinyali verdi. Onu da karın bir kısmını da realize ederek Anlattık, Twitter'dan beni takip edenler yakaladı. Gümüşte 20 dolar haftalık, 19 dolar 19 sent günlük ons gümüşte trend takip seviyelerim aşağısında kaldığı sürece baskı devam ediyor. Bunların üzerinde kapanışlar gelirse ani sert hareketlere her zaman potansiyel var. Biliyorsunuz gümüşün uzun vadeli fiyatının buralarda kalmasının pek mümkün olmadığını ısrarla söylemeye devam ediyorum. Çünkü ekran fiyatı gerçek fiyat değil. Altın gümüş rasyosu burası çok kritik. Çünkü orada haftalıkta iki tane mum yaptı. Bunlar bearish mum potansiyeli var. Önemli de bir direnç noktasına çarptı. Ama uzun vadede henüz tam bir dönüş sinyali de yok. Nasıl dönüş sinyali gelecek? 89.80 aşağısı da günlük kapanış gelirse ve 88.50 aşağısında haftalık kapanış gelirse altın gümüş rasyosu aşağı dönebilir. O da bütün değerli metallerin yukarı sinyali olacak. Platin 880 haftalıkta 850 dolar günlükte takip ettiğim seviye, o da benzer değerli metallerin baskısını bariz şekilde görüyor. Üzerinde bir kapanış gelirse dönüş sinyali, yoksa zaten tarihin en düşük fiyatlarında birçok enstrümanla kıyaslandığı zaman platinde. Buğday, evet buğday 776 dolar önemliydi, aşağısında kapanış yaptı ama göstergeler teyit etmiyor. Bakın cebinizde az bir para kalırsa ekmek alırsınız, gidip saçma sapan ürünlere yatırmazsınız. Dolayısıyla buğday fiyatındaki arzın da inanılmaz patlamadığını biliyoruz, biliyorsunuz sıkıntılar var ve kıtlık senaryoları geçici senaryolar değil, kalıcı senaryolar. O açıdan buğday geri çekildikçe aldığınız pozisyonları da uzun vadede faydalı olacağını düşünüyorum. Makro senaryoda baz alınırsa. O açıdan geri çekilmelerde eğer ekran trade ediyorsanız 800 doların üzerinde günlük kapanış bekleyin. Ama uzun vadeli, orta vadeli yatırım yapıyorsanız yavaş yavaş tarım fonlarına, ekrandaki buğdaya dayalı enstrümanlara, buğday ETF'lerine falan yatırım yapmak için iyi bir zaman. Ben portföyde %10'a yakın yavaş yavaş buğday enstrümanlarını eklemeye çalışıyorum geri çekilmelerde. Ve Brent petrol, evet bütün baskılara rağmen çok da fazla düşüremiyorlar ama hala grafikte çok temiz bir grafik yok. Çirkin bir uzun vadeli ayı grafiği var. Ama baskılarında kalıcı olamadığını görüyoruz. 100 dolar trend takip seviyemiz artık. 100'ün üzerindeki kapanışlar Brent petrolde fiyatı yukarı sinyali yaratacak. Aşağısında kaldığı sürece daha aşağılar gelebilir. Ama geçen hafta 97'ye dikkat çekmiştim. 200 günlük ortalamaydı. Aşağısına geldik ama tekrar üstüne attık. Hemen o bölgedeyiz. Dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Evet, piyasalar çok karışık. Resmi sizin için netleştirmeye çalışırken bile bazı karmaşık cümleler kurduğumun farkındayım. Onun için belki yavaşlatmalısınız, birkaç kere izlemesiniz bazen. Her türlü sorunuzu da yanıtlamaya çalışıyorum. Gerek YouTube'dan gerek Twitter'dan, sosyal medya aracılığıyla. Ama daha detaylı bana ulaşmak istiyorsanız Devrim Akyıl Akademi'den ulaşabilirsiniz. Evet, hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.